Selamlar, ben Semih. Bugün YouTuber'ların desteleriyle oynayacağız. İlk destemiz Surgical Goblin'in destesi. Klasik Logbait destesidir bu. Kendisini izleyerek ilk başta taktikleri sorgulamaya başladım. Ee, sonradan Fortnite e-sporcusu oldu kendisi. Ama gerçekten Clash Royale tarihinin en iyi oyuncularından bir tanesi. Muhtemelen biliyorsunuzdur Surgical Goblin'i. Köşeden attım çünkü evet, tam da bu yüzden. E, kasırgaya çekmesin diye köşeden atıyorum fıçıyı. Şöyle destemizi döndürelim bakalım ne oynuyormuş. Güzel bir roket pozisyonu verdi. Gördüğüm kadarıyla ya golem oynuyor, e, ya da mezarlık oynuyor. Evet, mezarlık oynuyormuş. Mesela dünkü videomda rakip iki kart attığında rakibin destesini tanıyordum. Bazı yorumlar okudum nasıl tanıyorsun diye. E, isterseniz Royal A P sitesinden destelere bakabilirsiniz, meta destelerine. Tabi alt kupalarda herkes meta destesi oynamıyordur eminim. Şöyle felaketi atalım. Bir baskı da yarattım. Evet. Son X ile kasırga attı. Gördüğünüz gibi fıçı bayağı vurdu. Ben de mezarlık oyuncusu olduğum için ne yapacağımı biliyorum. Hatta köprüden prenses çok rahatsız edici bir şey mezarlık oyuncusu için. Ve atacağım. Bir bekleyeceğim. Mezar taşı atacak mı?
Let's go.
Evet, geç attı. Şu an her şey güzel. Şövalyemi şöyle köşeden koydum. Kasırga atabilir diye ama kasırgasını çıkarmıştı. Garanti aldım. Bekleyelim bakalım. Rakip mezarlık oyuncusu olduğu için, e, çarpı ikide sürekli mezarlık zehir yapması lazım. Yoksa bu maçı kaybedebilir. Ben de böyle felaket kulesi atıyorum sürekli tanklarını keseyim diye. Adam varilini çıkardı elinden, o yüzden fıçımı atıyorum. Evet, Valkyrie varmış. Yalnız buradan bir atak başlatabilir. Dikkatli olmalıyız. Şöyle destemizi döndürelim. Köprüde keseceğim Valkür'ü. Evet. Hemen de fıçıyı bastım bir anda. Çok güzel. Gene vurduk. Sürekli rakip saldırırken fıçı atıyorum çünkü tüm gücüyle saldıramıyor bu şekilde. Mezarlık zehri dokuz x'ti çünkü.
Let's go.
Evet. Güzel bir roket attık. Tomruğumu kullanmak zorundayım burada. Evet. Şu an rakip doğru hamleyi yapıyor. Sürekli mezarlık zehir atıyor.
Bullseye.
Fıçımızı atabiliriz. Hatta roket de attım. Valkür atar diye. Evet, Valkür'ünü kullanmadı. Çok dikkat.
Mezarlık çok vurdu. <laughs> Evet, kurtardık kendimizi. İksir yok şu an. Valkür çok boşa bence. Hadi o fıçımız vursun. Evet. Roket yetiyor mu? Yetiyor. Hadi roket. Hadi roket. Oh, ucu ucuna aldık. Bir an kaybedeceğim zannettim. Mezarlığın iskeletleri bir anda toplandı. Yani kaybetseydim kendime herhalde kızardım baya. Şu anda on galibiyetteyiz. İkinci destemiz B-Red'in destesi. Ben çok B-Red izlemezdim bu arada. Ama almak istedim çünkü ünlü bir YouTuber. Ayrıca destede Valkür vardı ama ben şövalye aldım. E, çünkü bu şekilde de kullanılıyordu ve bir alternatiftir. Yani destelerde Valkür ile şövalye değiştirilebiliyor genelde. Çok hızlı bir destedir. Köşeden madenciyle başladım. Çünkü köşe atmamın sebebi kasırgası olabilir. Fıçıyla aynı mantık. Güzel bir zehir hasarı vuracağız. Attığı büyülü okçu doğru değildi. E, tersten atsaydı en azından oranın canı daha fazlaydı. Evet, erken bir P K hamlesi. Felaket kulesi dikebiliriz. Başka pek bir seçeneğimiz yok. Ki zaten elektro atarsam zehir atacak. Şöyle felaketimizi dikelim. Bir tık da önden attım. Umarım ortadan haydut falan dikmez. Evet, o klasik koçbaşı hamlesi. Güzel savunduk. Ee, çok da agresif oynadı rakibimiz. Çarpı ikide bayağı bir hızlanacak oyun. Destemiz çünkü çok hızlı. Evet, burada şövalyemizi atabiliriz. Tekrardan bir P K atağı başlatacak bence. Şövalyeyi blokçu atabilir köprüden, o yüzden madenci atacağım. Evet, tutturamadık. Oo, P K atağı da yiyeceğiz birazdan. <laughs> Tamam, felaket kulesi dikeceğim. Tekrardan bir koçbaşı sıkıştırma hamlesi bekliyorum. Felaket kulesi dikip ardından çöp kartlarımızı da oyalayacağım. Tomruk yetişir mi? Ve tomruk yetişti ama haydut bir tane atladı. Sıkıntı yok. Madencimi hayalet için şuraya atacağım. Umarım hayalet madenciye vurur. Evet, maalesef istediğim hamleyi yapamadım. Ama sıkıntı yok. Şu anda çarpı ikideyiz. Biraz daha temkinli oynamalıyız.
Büyülü okçuya çok dikkat, ben ondan korkuyorum şahsen. Tamam, buradan atabiliriz, sıkıntı yok. Ama köprüden tutturduğunda gerçekten maçı çevirebilir. Öyle bir potansiyel var. Şu an kötü bir durumdayız çünkü arkadan Pekka attı. Mecbur felaket kulemi atacağım erkenden. Desteği döndürüyorum. Eğer yapacak hamleniz yoksa en iyi şey destenizi döndürmektir. Felaket kulemizi koruyalım. O zehir çok güzel çalışıyor. Evet, şu an sadece savunuyoruz resmen. Hemen bir tomruk. Büyülü okçu kuleyi vuruyor. Tamam. Madenciyle vuralım. Gene bir P K atağı başlattı. Güzel bir savunma kurmak zorundayız. Maçın başından beri çok güzel savunuyoruz. Rakip vuramadığı için şu anda maçın hakimiyeti bizde. Şövalye tutuyorum haydut atarsa diye. Çok kötü bir blokçu attı. Elektro da öldü. Basmaya devam ediyor. Çok iksir kaybetti. Hemen madenci atıyorum. Şu an öndeyiz zaten. Defansı yatsak yeterli bence. Blokçuya çok dikkat. Hemen şövalye atalım. Küçük bir tomruk atalım. Bir atak daha başlattı. Kartlarını toplayıp gelecek. Bunu savunursak maç bizde bence. Destemi döndürüyorum. Madenci atacağım blokçuya. Çok güzel. <laughs> Tam istediğim hamleyi yaptım. Savunmaya devam. Savunmaya devam. iki P K attı. Çok iyi gidiyoruz. otuz saniye var. Tekrar madencimiz döndü. yirmi saniye baskı yaparsak o saldıramaz. Tamam. Bence maçı kazandık. Hemen madenci atalım blokçuya. <laughs> Çok güzel. Resmen şaka gibi. O büyülü okçuları atacağı çok barizdi. Ben şahsen bir Reddit destesini oynarken çok eğlendim. Bayağı da defans yaptık. Yani, e, hızlı deste olunca böyle sürekli kart atıyorsunuz falan. Acayip hoşuma gitti. Maalesef de bu destenin şu anki metada hiçbir geçerliliği yok. O yüzden normal şekilde kupada oynayamam. Sıradaki destemiz Morte'nin destesi. E, kendisi bu desteğiyle ortalığı dağıtıyordu. Ben de bu desteği seviyorum.
Ve maçımızı bulduk. Karşımızda Starry var. Videodaki de son maç olacak bu. Bu desteği ben e-spor maçlarında çok sık kullanıyordum. Bu arada duvar yıkıcıları buradan değil de şöyle arkadan atarsanız e, bu da bir opsiyondur. Hatta dünya finallerinde Muhammed Light, ki bence dünyanın en iyi oyuncusu, bu hamleyi yapıyordu. Temiz bir alev topu. Evet, rakip de beklemiyormuş bu hamlemizi. Kara Prens öyle ortada kaldı. Acaba destesine minyon sürüsü Kara Prens bir kart dağıtması lazım. Köprüden mızraklı hamlesi de çok güzel bir hamledir. Evet, hala bekliyor diyecektim. İksir toplayıcı attı. Madencimizi döndürelim. Ve büyücüsü varmış, çok ilginç. Madencimizi atalım. Evet, mini Pekka'sını son iksirle attı bence. Güzel yere de attı. Bravo'yu hak etti. Ama bu maçta kilit hamle bence alev topumuzu minyon sürüsüne atmak. Ve son iksirle öfke attı. Hemen duvar yıkıcı atıyorum. Sanırım küçük büyüsü yok. O yüzden bir karşılık veremiyor. Evet, çok güzel. Ee, dediğim gibi kilit hamle burada alev topunu minyon sürüsüne atmak. Rakibin iksir toplayıcısına veya başka bir yere atmıyorum. Evet, gördüğünüz gibi Kıvılcım da oynuyormuş. Aslında bu eşleşme bizim için güzel değil, onu söyleyeyim. Hemen defansımızı kuralım. Sanırım küçük büyüsü de olmadığı için yarasalar onu çok rahatsız edecektir. İksir yok bence. Çok güzel. Ama Kıvılcım ölmedi. Evet, bu bizim için hiç iyi değil. Bir dakika boyunca dayanmamız lazım. Sol kulesini bir yandan alalım, baskı yapalım. Evet, bir Kıvılcım hata daha başlattı. Eğer bunu savunamazsak maçı kaybedeceğiz. Çok temkinli oynamalıyız. Destemi döndürüyorum. Bir tomruk daha. Evet, çok güzel savunduk. Ya dediğim gibi bu eşleşme aslında çok kötü bir eşleşmedir. Ama çarpı birde güzel baskı yaptık. Ve maçı kazandık. Bazı arkadaşlar diyecek nasıl iksir sayıyorsun? Ee, aslında ben de işte beş, altı, yedi gibi saymıyorum. Aksine e, az çok tahmin edebiliyorum attığı kartlardan dolayı. Bu taktiklere ileride değinebilirim. Bu arada on iki galibiyetimizi aldık. Sandığımızı da açalım. Umarım şampiyon verir. E, hiçbir zaman vermedi. yirmi iki bin altın güzel.
Devam edelim açmaya. Kartlarım gelişiyor, çok güzel. yüz on altı tane top. yirmi iki bomba kulesi. Mega minyon mükemmel. Ateş ruhu harika. E işte. <laughs> Ve ayna. Evet, gene şampiyon vermedi. Çok bahtsızım ben. Abone olsanız çok sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.